Bu beton olması lazım.
Şehzadelere bir skate park yapılmasını talep eden paten ve kaykay sporuyla ilgilenen bir grup genç bu taleplerini sosyal medyadan duyurunca Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik gençlere duyarsız kalmadı. Gençleri belediyede misafir eden Başkan Çelik, talep edilen skate parkın nasıl olması ve nereye yapılması konusunda gençlerle fikir alışverişinde bulundu.
Muhataplarıyla ve o hizmetten istifade edecek olanlarla fikir alışverişinde bulunmak, sağlıklı bir neticeye ulaşmak açısından son derece önemli.
Ziyarette grup sözcüsü Sude Polat, sosyal medya aracılığıyla dile getirdikleri taleplerini Başkan Çelik'e şu sözlerle aktardı.
Paten sürüyoruz hepimiz. Yani aramızda yeni başlayan insanlar da var tabii ki de arkadaşlarımız da var. Geniş bir alanımız var aslında hükümet meydanı gibi. Ancak orada rampalar veya parkurlar olmadığı için kendimizi daha fazla geliştiremiyoruz. Türkiye'de bunun federasyonu da yok. Kaykayın var ancak hani tekerlekli patenin herhangi bir federasyonu yok. Tabii ki de bunun federasyonunun gelmesini de çok istiyoruz Türkiye'ye. Ülkemizi hani temsil etmek için bu spor dalında. Ancak bu sporu geliştirmemiz için hani bütün illerden kendimizi geliştirebileceğimiz bir alana ihtiyacımız var. Türkiye Cumhuriyeti Spor Bakanı'ndan da bir söz almıştık. Bunun için hani buraya geldik. Yardım istiyoruz sizden. Kendimizi geliştirmek adına.
Başkan Çelik ise yaptığı konuşmada fikir alışverişinin son derece önemli olduğunu vurguladı.
İhtiyaca cevap vermeyecekse boşuna yapılmış olan bir iş olur. Çünkü iş konunun uzmanları sizsiniz. Dolayısıyla bir işi yapmadan önce o işin muhataplarıyla ve o hizmetten istifade edecek olanlarla fikir alışverişinde bulunmak, sağlıklı bir neticeye ulaşmak açısından son derece önemli.
Başkan Çelik, Şehzadeler Belediyesi olarak gençleri önemsediklerini ifade etti.
Biz gençleri önemsiyoruz, sporu önemsiyoruz. Bak bu kadar genç bir araya gelmişsiniz, sesinizi duyuruyorsunuz. Bu noktada sizi tebrik ediyorum. Bu da çok güzel bir şey. Biz sizi bir dinleyelim. Ondan sonra nasıl bir çözüm yolu bulabiliriz, kafa yoralım. Ardından Gençlik Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'yla da irtibat kurarız. Bildiğim kadarıyla Sayın Bakanımız talimat vermiştir ama bir yer bulma noktasında sıkıntı yaşandığı için bugüne kadar bu iş çözülmemiştir. Yoksa Sayın Bakanımız gençlerin taleplerine çok duyarlı ve bugüne kadar sayısız projelere imza attı.
Gençlerle bir süre sohbet eden ve talep edilen park hakkında gençlerin fikirlerini alan Başkan Çelik, teknik birimlere de gerekli talimatı verdi. Gençlerle daha sonra yine bir araya gelmek için sözleşen Başkan Çelik, daha sonra misafirlerini çeşitli hediyelerle belediyeden uğurladı.